Teşekkür ediyorum. Şimdi İstanbul Kuyumcular Odası Başkanı Mustafa Atayık uzun süredir beklediğimiz bir karar sektör açısından olumlu dedi. Nedir bu karar? Hemen söyleyeyim bu kararı. Bilindiği üzere herkes hani altını alıp kuyumculuk yapabiliyordu. Bununla ilgili bir düzenleme geldi. Efendim bu haberi izleyelim, bitirelim. Yarın görüşmek üzere.
Öncelikle Ticaret Bakanımıza teşekkürlerimizi iletiyoruz biz sektör adına. Çünkü böyle bir yasanın, yönetmenliğin kuyumculuk için gelmesini çok uzun zamandan beri istiyorduk. Çünkü bir kanunumuz yoktu, bir yönetmenliğimiz yoktu. İsteyen istediği yerde, istediği şekilde hiçbir izin almadan sadece maliyeye bir dilekçeyle kuyumcu dükkanı açabiliyordu. Ama biliyorsunuz bizim sektör, kuyumculuk çok hassas bir sektör. Onun için bir uzmanlık isteyen, bir ahilik kültürü isteyen, usta çırak ilişkisi olan bir meslek. Dolayısıyla kuyumculuk mesleği de bu ehil olmayan kişilerin aşmasından dolayı bazı yanlış algılara sebep olmuş oluyordu. Bunun önüne geçileceğini umuyoruz. Kültürden, bu meslekten gelmemiş kişiler bu dükkanlara, mağazaları açıyorlar. Daha sonra da bir itimat telkin edip, çünkü kuyumcuya büyük bir itimat vardır. Özellikle Anadolu'muzda çoğu kimse bankayla iş yapmayı istemez, kuyumcularla işlerini götürürler. Bu itimadı da kötüye kullanan bazı kişiler insanlarımızı belli bir süreden sonra dolandırıyorlardı. Şimdi bunların önüne geçmek istiyoruz. Bu lokasyon meselesi de çok önemliydi. Gasp ve soygunlar biliyorsunuz kuyumculukta hem de ölümlü olaylar oluyor. Bunlarla da ilgili dedik yine biz Ticaret Bakanlığı, Ticaret İl Müdürlüğü ile beraber kuyumcular meslek odalarının bu işte müdahil olmasını istedik. Tabii bu yönetmenlikte bunun bir eksikliği var. Yani sadece İl Ticaret Müdürlüğü ile bu işler yürütülür diyorlar ama bu organizasyonun altından sadece devlet olarak kalkamayız. Yani bir yarı kamu kuruluşu olan Kuyumcular Odası'nda bu işte dahil olmasını istedik. Yani izin alırken, yetki belgesi verilirken, denetim yapılırken, işte yanlış uygulamalar olurken bunların denetiminin de Kuyumcular Odası'yla beraber yapılmasını istedik. Yaptırımlar yapılsın, cezalar verilecekse bizim de müdahil olmamızı istedik. Fakat bu taslakta bu eksik. Demo ürünler vardı. Yani altın görünümlü vitrinlere koyuyorlar insanlarımız. Tabii bunlar göstermelik, yani şov için konuyor. Biz bunların da kaldırılmasını istedik. Yani imitasyon, demo ürünlerin kuyumcu mağazalarında kesinlikle satış şeklinde vitrinlere konması, bulundurulması bu yönetmenliğe göre yasak. Bu da çok önemli bir gelişme. Bu insanlarımızda demo ürünler vitrini zengin gösteriyordu ama gerçekten de böyle bir sermayesi olmuyor o işletmenin. Ama insanlar buna aldanabiliyordu. Bunların da kaldırılması çok olumlu bir gelişme.